Bugün oldukça ilginç bir konuya dalıyoruz, değil mi? Laktoferrin ve kandida mantarı arasındaki ilişki. Yani gözyaşımızda, tükürüğümüzde, hatta anne sütünde bile bulunan bir protein bu.
Evet, aynen öyle. Belki adı çok duyulmamış olabilir ama laktoferrin e, vücudumuzun kendi savunma sisteminin gerçekten çok önemli bir parçası.
Kesinlikle.
Özellikle de e, Candida gibi mantarlara karşı nasıl çalıştığına biraz daha yakından bakmak ilginç olacak diye düşündüm.
Harika bir fikir.
Amacımız da bu sohbette hani laktoferrinin bu mantarla nasıl başa çıktığını oldukça sade, herkesin anlayabileceği bir dille konuşmak.
Tamamdır. O zaman hemen başlayalım. Bu laktoferrin dediğimiz madde tam olarak ne yapıyor da kandidayı e, etkiliyor? İlk mekanizması neydi? En temel olanı.
Elbette. Şöyle başlayalım istersen. Candida'nın yaşaması ve çoğalması için olmazsa olmaz bir şeye ihtiyacı var. Demir.
Demir, evet.
İşte laktoferrin tam bu noktada adeta bir demir mıknatısı gibi çalışıyor. Ortamdaki serbest demiri o kadar güçlü bir şekilde kendine bağlıyor ki hani Candida'nın ona ulaşmasına izin vermiyor.
Yani resmen aç bırakıyor.
Aynen öyle. En basit tabirle Candida'yı aç bırakıyor diyebiliriz. En temel besinlerinden birini kesmiş oluyor. E bu durum tabii mantarın büyümesini, çoğalmasını ciddi anlamda yavaşlatıyor. Hatta durdurabiliyor.
Anladım, anladım. Yani stratejisi belli. Temel ihtiyacını kes, zayıflat. Çok mantıklı. Peki e, bu kadar mı? Sadece aç bırakmakla mı yetiniyor laktoferrin?
Yok hayır, sadece o değil. Çok daha doğrudan, hatta yıkıcı diyebileceğimiz bir etkisi daha var.
Öyle mi? Nedir o?
Laktoferrin gidip doğrudan Candida hücresinin dış duvarına, yani o hücreyi koruyan zara yapışıyor.
Hmm.
Bu temas, zarın bütünlüğünü bozuyor, yapısını zayıflatıyor ve daha geçirgen hale getiriyor. Yani şey gibi, hücrenin kalkanında delikler açıyor gibi düşünebiliriz.
Vay canına.
Ee, bu zarar gören duvar yüzünden hücrenin iç dengesi tamamen bozuluyor, içerideki önemli moleküller dışarı sızıyor ve sonuçta mantar hücresi yaşayamaz hale geliyor. Hatta işi bir adım öteye götürüp hücrenin kendi kendini yok etme sürecini, yani apoptozu bile tetikleyebiliyor.
İnanılmaz. Yani hem aç bırakıyor hem de doğrudan hücre duvarını hedef alıp yok ediyor. Bayağı kapsamlı bir saldırı. Peki e, şu meşhur kandida savunması var ya, biyofilm dediğimiz o yapışkan katman.
Evet evet.
Ona karşı bir etkisi var mı laktoferrinin?
Oo, çok kritik bir nokta orası. Çünkü bu biyofilm meselesi Candida enfeksiyonlarının tedavisini cidden zorlaştıran bir şey.
Doğru.
Candida yüzeylere yapışıp bu e, biyofilm dediğimiz koruyucu yapışkan bir kalkan örüyor etrafına. Bu kalkan onu hem bizim bağışıklık hücrelerimizden koruyor hem de ilaçlardan saklıyor adeta.
Hı hı.
İşte laktoferrin bu noktada da devreye giriyor.
Öncelikle daha biyofilm oluşmadan o oluşum sürecini engellemeye yardımcı oluyor.
Oo, bu harika.
Eğer biyofilm çoktan oluşmuşsa bile laktoferrin var olan bu yapıyı zayıflatabiliyor. Bütünlüğünü bozup dağılmasına yardımcı olabiliyor. Bu yüzden de hani mantar ilaçlarıyla beraber kullanıldığında ilacın o biyofilm tabakasını aşıp kandidaya ulaşmasını kolaylaştırarak tedavinin başarısını artırma potansiyeli var.
Süper. Yani hem doğrudan savaşıyor hem de düşmanın sığınağını zayıflatıyor. Peki bizim kendi bağışıklık sistemimizle nasıl bir ilişkisi var? Onu da mı destekliyor?
Kesinlikle, kesinlikle bu da laktoferrinin ne kadar çok yönlü olduğunu gösteriyor aslında. Sadece kendisi savaşmıyor, aynı zamanda bizim bağışıklık ordumuzu da e, organize ediyor, güçlendiriyor.
Nasıl yani?
Özellikle nötrofil ve makrofaj gibi hani enfeksiyon bölgesine ilk koşan savaşçı hücrelerimiz var ya, onların aktivitesini arttırıyor, kandidayı daha iyi tanımalarını, daha etkili yok etmelerini sağlıyor.
Evet.
Aynı zamanda bağışıklık tepkisinin dengeli kalmasına da yardımcı oluyor. Yani bir yandan güçlü bir savunma sağlarken, diğer yandan aşırı iltihaplanma gibi vücuda zarar verebilecek kontrolsüz tepkilerin de önüne geçiyor.
Çok dengeli bir yaklaşım.
Bir de şu var, bağırsaklarımızdaki iyi bakterilerle, yani probiyotiklerle de işbirliği yapıyor. Özellikle Lactobacillus gibi dost bakterilerle birlikte çalışarak bağırsak florasındaki dengeyi koruyor ve kandidanın aşırı çoğalmasını engellemede e, sinerjik yani birbirini güçlendiren bir etki yaratıyorlar.
Muazzam gerçekten. Çok katmanlı bir savunma bu. O zaman şöyle bir toparlayalım mı? Laktoferrin, kandidayı önce demirsiz bırakıyor, sonra hücre duvarına saldırıyor, onun koruyucu kalkanı olan biyofilmi zayıflatıyor ve yetmezmiş gibi bir de bizim bağışıklık sistemimizi daha etkili savaşması için destekliyor.
Aynen öyle, çok güzel özetledin. Gördüğün gibi hem doğrudan mantara karşı etkili hem de vücudun kendi savunma mekanizmalarını güçlendirerek dolaylı yoldan mücadeleye ciddi bir katkı sağlıyor.
Hı hı.
İşte bu çok yönlü etkisi, özellikle tekrarlayan inatçı ağız içi, bağırsak veya vajinal kandida gibi durumlarda vücudun doğal dengesini desteklemek açısından onu gerçekten çok değerli bir molekül yapıyor.
Vücudumuzun kendi içinde hani dışarıdan bir şeye ihtiyaç duymadan böyle akıllıca ve etkili savunma mekanizmalarına sahip olması gerçekten büyüleyici.
Kesinlikle öyle. Peki, şimdi sana ve bizi dinleyenlere bir soru. Vücudumuzun doğal olarak ürettiği laktoferrin gibi maddelerin bu kadar zeki ve e, çok yönlü çalıştığını bilmek, sence kandida gibi yaygın sorunlarla başa çıkma yöntemlerimizi nasıl etkileyebilir?
Hmm, güzel soru.
Belki de çözümün tamamı hep dışarıdan müdahalede değil de biraz da vücudun kendi içindeki bu doğal savunma gücünü anlamakta, desteklemekte, belki de uyandırmakta yatıyordur. Ne dersin? Bu da üzerine biraz düşünmek için bir nokta olsun.